Evet arkadaşlar, Galatasaray Sivasspor maçına geçmeden önce ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Mümtaz Reis'in tabi haberi de yok. Ya niye haberi yok? Mümtaz Reis bana o gün maçtan sonra yani yayınlamamı söyledi. Ertesi gün de yayınlamamı söyledi. Galatasaray Sivas maçını yayınlamadı ya. Bütün Fenerbahçeliler bayağı niye yayınlamadınız işte artık şöyle böyle sizin objektifinize güvenmiyoruz falan. Ya arkadaşlar şimdi şöyle açıklayayım. Bak samimi söylüyorum. İstediğinizi de düşünebilirsiniz. Ama size hak da veriyorum. Şimdi sonuçta yani Fenerbahçe'nin maçları...
Sivasspor maçını mı Galatasaray?
He, yayınlamadım ya. Fenerbahçe'nin maçını şimdi yendiği zaman yenildiği zaman hemen, hemen tak atıyorum, onu atmıyorum. Bir dengesizlik olduğu için yani normal bunu söylemeniz. Ama şimdi şöyle bir şey var abi. Şimdi ben videoları çekiyoruz. Çektikten sonra izliyorum. Eğlenceli olup olmadığını az çok zaten anlıyorum. Şimdi o gün gerçekten ilk yarı çok sıkıcı bir maçtı. Hayatımda uzun zamandır öyle bir sıkıcı bir maç yaşamadım. İkinci yarı sadece birkaç pozisyon oldu. 1-1 bitti. Zaten bence kendi görüşüm, katılmayabilirsiniz. Çok sıkıcı maçtı. O gün Mümtaz Reis balıktan gelmiş. Gece saat 3'te balığa gitmiş. Yorgundu. Burada kendi maçında uyuyakaldı. Ben de dedim ki bir de kalabalıktık o gün. O kalabalıklıkta muhabbet olduğundan kendi aramızda pozisyonları kaçırmışız, bu penaltı pozisyonları. Onları bile maçın sonunda yorumladık. Eğlenceli olduğunu düşünmediğim için önemli anları atlayabildiğimizi fark ettiğim için atladığımızı ben de videoyu yayınlamama kararı aldım. Yoksa Mümtaz Reis zaten yayınlar idi. Ama bu benim kendi şahsi, yani nasıl videonun dedim yani ikinci kez izliyorum bakıyorum diye. Ya bunun benimle alakası var. Size de hak veriyorum eyvallah ama bana da artık o kadar güvenmediniz mi yani? Ben onu anlamıyorum.
Aslan evlatlarım, hem biraz uykusuzdum ben. Balığa gitmiştim, hiç uyumadıydım. Ama biraz da sinirlendim çok. Doğru, doğruya doğru şimdi.
Ya ama sen atma demedin.
Çok çok sinirlendim. Gene de at dedim.
Atma demedin, at dedin. At dedin.
Öyle olmasına rağmen çok sinirlendim çünkü.
Millet de yanlış anlıyor. Zannediyorsunuz ki Mümtaz Reis attırmıyor bana. Bak tam tersi.
Hayır hayır, öyle bir şey. Ben at dedim yani.
Mümtaz Reis her videoya atmamı söylüyor. Ben yani şimdi izlediğim için bazı şeyleri.
Okan Buruk'a kızdım. Biraz gönderme yaptım. O da onun için onun da rolü var.
Yo onda da değil ya. Onda da değil. Çünkü çok sıkıcı bir maçtı. Vallahi billahi.
Ya tamam da ama Okan'ın hataları var oldu.
Yani.
Yani hata yapmadığı zaman söylüyoruz. Destekliyoruz. Gene destekliyoruz ama hata yapıyor. Hatasını da söylemek zorundayız. Şimdi efendim diyorlar bana gönderme yapmışlar. Tamam, haklılar. Ya diyorlar reis sadece Okan Buruk mu haksız? Yönetime niye konuşmuyorsun? Zaten konuşuyorum. Yönetimin bu sene yaptığı transferler Sanchez hariç hiçbiri tutmadı. Hatalı, bak baştan söylüyorum. Sol bek, sol bekte de Okan Buruk'un hatası var. Sol beki isteyen Okan Buruk. Ha, sol bek niye tutmadı? Sol bek kötü olduğu için değil. Ben kötü demiyorum. Avrupa'da iyi oynadı. Ama bizim orta sahamız olmadığı için <laughs> Orta saha olmadığı için o da patladı.
Patlak verdi.
<laughs> Orta sahayla beraber patladı. Orta saha yok bizde.
Şimdi son bir
Şimdi koskoca Galatasaray Avrupa'da oynuyor. Bu transferler niye yapıldı? Bu yönetim, Dursun Özbek kardeşim niye bu kadar şeyin altına girdi? Şey için, Avrupa için değil mi?
Hı hı.
Avrupa'dan gidemedik. Gidememizin sebebi Okan Buruk'un da hataları var orada kardeşim yani. Bunu söylediğin zaman niye kızıyorlar?
Ben son bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi izleyiciler olarak bakın samimi söylüyorum. İster inanın ister inanmayın. Ben size saygı duyuyorum. Fenerbahçelisiniz saygı duyuyorum. Galatasaraylısınız saygı duyuyorum. Beşiktaşlısınız saygı duyuyorum. Niye saygı duyuyorum? Çünkü izleyicimizsiniz. Biz sizler izlediğiniz için, sevdiğiniz için bu videoları çekiyoruz. Ben eskiden de videoları çekiyordum ama böyle bir kanal yapmamıştık. Bu videoları atmıyorduk. Şimdi şunu unutmayın. Biz şimdi tepki veriyoruz değil mi? Doğal olarak tepkilerimizi veriyoruz. Bizim tepkilerimize katılmayabilirsiniz. Mümtaz Reis'in tepkilerine katılmayabilirsiniz. Ama o sevmeyen insanlar bile mesela gelip izleyebiliyorsa, izlettiriyorsa Mümtaz Reis, demek ki bazı şeyleri başardık. Ama siz yönlendirdiğiniz zaman, ki biz zaten yönlendirmeyle de değişmeyiz ama hani o niye öyle, o bilmem ne falan.
Hayır şimdi
Abi biz böyleyiz.
Fenerler söylüyor. Bir de üstelik yani o kadar da güzel görüyorum da yani.
Yani.
Fenerbahçe Galatasaray'dan güzel oynuyor kardeşim. Gerçekten de söylüyorum bunu.
Ay sen biraz ama bak şimdi sen biraz bazı konuşmalarında kelimelerini abartıyorsun.
Ama hakemler bak ya tebrik etmiyorum değil.
Tebrik etmiyorsun ya, ona kızıyorlar. Haklılar.
Fenerbahçe'nin oynadığı oyun Galatasaray'ın oynadığı oyundan daha güzel. Ama ve lakin hakemler de Galatasaray'ı dilim dilim doğruyorlar.
Son anda evet.
Yani bu kadar da olmaz göstere göstere. Hata, ben hakemin hatasını kabul ederim. Ama bunlar hata değil. Fenerbahçe maçında Icardi'nin gözünü şişirdiler. O da yetmedi. Arkadan buradan bak buradan buradan böyle ense çekip yere yapıştırdılar. Hakem onları görmüyorsa demek ki kasıt vardır. Hadi orta hakem görmedi. Bardaki de mi görmedi kardeşim? Yani bu 1, 2 Sivas maçında penaltısını vermezler. Fener maçında penaltısını bunlar olunca o zaman kasıtlı olmuş oluyor. O zaman da diyorum ki o zaman Ali Koç'un önü açılmak için hem Beşiktaş'ı doğradılar hem Galatasaray'ı doğuruyorlar. Trabzon'un başkanı da avaz avaz bağırdı daha değil mi? Bir ay önce neler konuştu ya? Trabzon'un başkanı neler söyledi? Onu da doğradılar, merak etmeyin.
Umarım inşallah beğenirsiniz. Bana hak verecek misiniz? Haklı mıymışım? Çünkü benim o gün sıkıcı maçtı bana göre. Abi yanılıyormuşsun gayet güzel diye yorumlara yazın ya da haklıymışsın falan diye ben de bileyim. Hani bende mi sıkıntı var? İzleyici benim gibi nasıl görüyor onu merak ediyorum. Çünkü ben gerçekten çok edit yaptığım için çok sıkılıyorum artık. Yani sürekli maçı izliyorum, edit yapıyorum. Aynı izlediğimi bir daha izliyorum. O yüzden bu oluyor yani.
Bu gece zor geçecek herhalde.
Son
Eksi 30 derece.
Gazeteci kız orada gösterdi. Duman ediyor. Tipi var, kar var, soğuk var. Yani ne diyeyim sana? Allah yardım etsin o güzel aslan evlatlarıma. Aslan evlatlarıma, o Mehmetçiklere, Allah'ın aslanları.
Amin.
Orada var ya tarih yazıyorlar. Ne söyleyeyim ya, ne diyeyim kardeşim ya. Allah'ım yardım etsin inşallah onlara, ayağına taş değdirmesin. Yani şurada rahat rahat, huzurlu huzurlu oturuyorsak, herkes rahat rahat mışıl mışıl gece uykusunda uyuyorsa, o Allah'ın aslanları, destan yazan aslanlar sayesinde, ilk önce Allah'ın sonra onların sayesinde arkadaş. Yani bunun kıymetini bilmemiz lazım. Hiç olmazsa böyle zamanlarda bırakın sağ, o parti, bu parti, şu parti siyaset yapmayalım. Birlik beraberlik içinde olalım. Bu vatan için, bu bayrak için beraber olmak zorundayız arkadaş.
Senin bu konuşmalarına bile mesela siyaset diyenler var. Arkadaşlar yani askerlerimiz orada şehit oluyor.
Ya siyasi konuşma bak. <laughs> Gülüyorum ya. Hayır, paylaşım yapmıyorum, siyasi paylaşım. Şunu tutun, bunu tutun. <laughs> Öyle bir şey de demedim şimdiye kadar kardeşim. Sadece vatan hainlerini bilin, onların yanında olmayın diyorum. Bir tek söylediğim bu.
Biz orada çarpışıyorlar bizim için. Biz bunu söylememiz kimi rahatsız ediyor?
Bak açık açık da söylüyorum.
Kimi rahatsız ediyorsa kendine şey yapsın yani.
Açık açık, bak açık açık da söylüyorum. Bu vatanı beğenmeyenler, bu bayrağı beğenmeyenler bu ülkede durmasınlar. Bak kimse kimseyi zorla tutmuyor bu ülkede ya. Mecbur değilsiniz ki bu ülkede kalmaya arkadaş ya. Yani beğenmeyenler gidebilirler. Bizim vatanımız burası. Eğri de olsa böyle buradayız. Bizim gidecek yerimiz yok kardeşim ya. Yani böyle siz eleştirerek ne elinize ne geçiyor? Maksadınız ne?
Neyse videoya geçelim. Evet, şimdiden hazır mısın Mümtaz Reis? Senin çıldırmalarını izleyecekler. Herkes senin çıldırmalarını ne kadar seviyorlar biliyor musun?
Ya o izlesin. <laughs> Artık bilemem ben.
Diyorlar ki Mümtaz Reis ağlamanı izlemeye geldik diyorlar.
Ne izleyecekler?
Ne diyorsun?
Vallahi bilemem ben de. Yani.
Baba niye Fenerbahçe maçlarında ağlıyorsun bu uzun zamandır?
Ya Ali Koç'a kızıyorum. Ben taraftar değil. Taraftar benim evladım. Yani benim taraftarla işim yok.
Onlar mı kızıştırıyor aranı?
Yani kardeşim taraftara kızıyor, taraftarla işim yok diyorum bak. Trabzon'un taraftarı, Beşiktaş'ın taraftarı, Fener'in taraftarı hepsi benim evladım, kardeşlerim. Ama maalesef Ali Koç'a kızıyorum, yalan değil. Ali Koç işi gücü Galatasaray'la uğraşmak. Yani o zaman Galatasaray'la da uğraşınca babam da olsa tanımıyorum yani. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim benim.
Arkadaşlar bugün Mümtaz Reis sinirlendi. Arkadaşlarını topladı. Sivasspor maçında.
Ama şu an çok kritik bir maç. İlk önce
Vallahi şu anda balıktan geldim. Gece balığa gittim. Bir saat uykum dahi yok. Hiç uyku uyumadım.
Baba gece saat 3'te balığa mı gidilir Allah aşkına ya?
Biz de böyle işine gelirse.
Zevk meselesi. Sen nasıl
Bir de gece
Yani.
çamurda şey oynuyorsun?
deprem olmuş bir de.
Gece deprem oldu. Balık da tutamadık fazla.
Bugün Sinem abla bizimle beraber, Almanya'dan Volkan kardeşim geldi. Ceyhun abi bizlerle beraber. Herkes bugün yalnız bir tedirginlik var. Ceyhun abi içindekini Allah için, içindekini söyle.
Vallahi içimden bir ses sanki burada puan bırakacağızmış gibi hissediyorum ama umarım yanılırım yani bugün.
Aynur. Aşağıda mont var. Yatağın üstünde. Onun iç cebinde.
Neye göre bunu söylüyorsun abi?
Abi çünkü Galatasaray'ın mevcut kadrosu evet çok eksikler var. Bak.
Sinem abla sen ne düşünüyorsun? İçinden geçen Galatasaray alır mı?
Valla puan kaybı gibi geliyor. Bana da Kaan Ayhan'ın oynaması gerekiyordu. Geçen maçta çok iyiydi.
Kazasız belasız atlatalım da başka bir şey istemiyorum.
Herkes bir skor tahmini söylesin. Senden başlayalım.
1-1.
1-1. Ceyhun abi?
Ne?
Vallahi zor bir maç ama 1-0 bizim olsun ya.
Ne diyor?
1-1 mi?
Mümtaz amcama kadroya baksana ya.
Vallahi bilemem ben
Biz baştan kaybetmişiz.
Sinem abla sen söyle.
Başlamadan kaybetmişiz.
yani bu maç 1-1 biterse Okan Buruk'a ben yazarım.
Ceyhun abi sana da soralım. Dünkü Fenerbahçe'nin 7-1 biten maç hakkında Fenerbahçe biraz ürküttü mü ya da sorgulattı mı maç? Ne diyorsun?
Şu ana kadar Fener'in karşısında böyle çok dişli bir rakip çıkmadı bence, anladın mı? O yüzden de Fener istediği gibi at koşturuyor şu anda.
Yok, Galatasaray koşturamadı.
Tamam mı? Şimdi Galatasaray koşturdu mu? Bize karşı yapabildi mi? Yapamadı.
Bozdu dedi.
Ve deplasmana gittik biz oraya.
İsmail Kartal ne dedi? Oyunumuzu bozdu Galatasaray. Tabii bozacak senin oyununu.
Tamam işte biz deplasmana gittik. Geliyoruz.
Aa!
Vur! Gol!
Çizgiden çıkarttı.
Vur!
Vurun lan be!
Vur lan! Vur lan!
Vurun lan!
Vur! Vur! Allah belanızı versin ya.
Hadi aslanlarım gösterin kendinizi be. Şu kuşlara mahcup etmeyin beni be.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bu ortaya bomba atmak istemiyorum da. Babamın haberi olmadığı için. Davinson Sanchez'e geçen gün maç sonrası soruyorlar baba bir tane biri.
Ya biliyorum, haberim var, merak etme.
Haberin var mı?
Sadece senin mi haberin oluyor? Ben Galatasaraylıyım, haberim yok da senin oluyor öyle mi? Ya yürüyün gidin işinize be.
Peki ne diyorsun?
Nelson'u satmak için yapıyor Okan.
Doğru karar mı?
Yani o satmak için yapıyor. Doğrusunu eğrisini bilmem de.
Yine kadro zayıf.
Nelson'dan para kazanmak için yapıyorlar.
Sacha Boey Paris diyorlar.
Ha?
Paris 20 milyon.
Paris Saint Germain istiyormuş. İyi para verirse biz 30 milyon eurodan aşağıya yer 23'e falan
23 diyorlar, 23.
Yok ya 30 versinler ona artık ya.
vermez. Galatasaray asla vermez 23'e.
Genç topçu abi o adam da.
30 kağıt.
Arkada yapmak istiyorsun Ceyhun abi.
30 kağıdı getiren alır. Benden izin alacaklar ilk önce.
Yani futbol konuşulmuyor şu anda. Cipsler çıktı. Muhabbetler futbol değil. İşte Mümtaz Reis balığa gitmiş bugün, balık tutmuş. Bugün işte daha güzel bir hava varmış. 0-0 tabii, pozisyon da çok yok.
Yok denizde deprem oldu.
Ha. Dün denizde deprem olmuş, balıklar kaçmış.
Arkadaşlara tutamamış.
Masallah masallah.
Oo!
Aa.
Allah'ım var ya kaleye vursa bitti yani.
%100 gol bak.
%100 gol.
Kaleye
%100 gol. Sivas'ın bak 38 dakikada en net gol pozisyonu bu.
Evet. Faul.
E artık.
Devamlı gol ya. Devamlı ya. E olmaz canım böyle ya.
Faul.
Ver ya.
Oğlum avantaj bitti ya.
Allah kahretmesin senin gibi hakemi be. Başlarım şimdi sizin gibi hakemlere ha.
Faul vermedik hoca değil.
Siz dikkatten mi çıkıyorsunuz Galatasaray'a geliyorsunuz ya?
Sivas tehlikeli geldi.
Offside yok mu lan orada?
Ana Allah belanı vermesin be.
Ya, çek hele.
Bu elim ne yapıyorsun ya?
Bana ne? Uzatma o zaman sakatı.
Şuraya bakacağım şuraya.
Gerizekalı hadi yürü. Salak.
Suratına dikkat et, sana gelir.
Evet Ceyhun abi düşüncelerin nedir?
Vallahi Galatasaray yine gücünü gösterecek arkadaşlar.
Dur bu mikrofon kapalı pardon bu.
Galatasaray yine gücünü kuvvetini gösterecek, bu maçı Allah'ın izniyle alacağız. Bakmayın siz bunların atak yaptığında şimdi.
Ne diyorsun?
1-0 olsun bizim olsun.
Sinem abla.
Biz atamadıkça gaza geliyorlar diyor. Yemesek iyi.
Galatasaray iyi oynamıyor o kadar.
45+1 şu anda en heyecanlı dakikalara girdik.
Çok klas.
Hadi oğlum, hadi iyi pas.
Aa!
Kerem attı be!
En sonunda be.
Kerem.
İşte bu. Kerem.
Vallahi Kerem gene tuttu.
Bu ne be? Bu ne be?
Helal be Kerem.
Ulan en heyecanlı dakikalara girdik be.
Helal be oğlum,
Son
Kerem be!
ilk yarı 1-0 girdik be.
dakikalar oldu be.
Sinem abla dedi ama.
Sinem abla demişti.
Evet.
Ne dedin abla?
Kerem diyor atacağız.
Kerem atar dedi.
Kurtaracak, bizi kurtaracak dedi. Hadi dayı dedi.
Ha Demirbay mı attı?
Evet.
Evet. Dayı bizi kurtar dedi.
Ben bu evin ikinci Aynur teyzesi oluyorum.
Hadi be işte bu ya.
Ama top sekmiş ama ya. Baksana şuna patates tarlası.
Bak şimdi bak ne sekmesi ya bu?
Bak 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 hop sekiyor.
Ya ne sek?
Şimdi ben sana bir söylerdim. Neyin sektiğini sana söylerdim de.
Sen şimdi ben bir sektiririm de sen bir sektir.
Sana söylerdim şimdi neyin sektiğini de.
Sonra artık.
Sen şimdi ben bir...
Gizli Fenerli.
İlk yarı Sivasspor 0, GALATASARAY 1.
Oh be tamam ya, bu önemliydi işte.
Aklıma gelmedi diyor.
Ne diyorsunuz? Yorumları alalım yorumları.
Ya yorum yorum yok. Galip geleceğiz Allah'ın izniyle geçeceğiz gideceğiz bu kadar basit.
1-0 olsun bizim olsun mu diyorsun?
Tamam o kadar bize bana.
Aynen abi. Şimdi biz kapanalım, bunlar gelemez, atamaz.
Biz tepeler gideriz.
Aynen.
Aslan ava çıktı karşısında kimse duramaz.
Ne avmış bir bitmedi be.
Ava çıktı ava.
Önüne gideni avlıyorlar.
Bu kadar avlıyoruz.
1-0 bir tane vuruyorlar.
Ama 1-0 ama 5-0. Bizim 1-0'ımız başkalarının 10-0'ına 7-0'ına bedel. Biz kral
Ona da 3 puan.
Neye göre bedel mesela?
aslanız kardeşim. Ha neye göre?
Şansa göre.
Avrupa Fatih'i olmasına göre. Türkiye'nin en büyük takımı olmasına göre.
İkinci yarı bakalım neler olacak.
Federasyonlar.
Kay böyle. Gel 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 gel.
Hayır hayır.
Bir dakika ya.
Yanıma gelme. Hayır hayır ya.
Niye ya? Ya hafiften ya.
Ah, ya gir elimi kıracağım. Kalk ya. İstemiyorum kalkarım ben.
Ya Allah Allah.
Hayır ben kalkarım.
Anne bir şey yapmıyorum ki ya.
Hayır.
Oo, Ahmet Çakar ne demiş bak. Baba seversin. Fenerbahçe'nin 7 birlik tabelada Galatasaray logosunu koyması Galatasaray'ın Türk futbol tarihinin bir numarası olduğunu gösterir demiş.
Evet aynen öyle. Zaten öyle. Galatasaray Türkiye'nin bir numaralı kulübü. Bitti o kadar. Ya Dursun Özbek kardeşim senden rica ediyorum ya. Şu formaların şurasına Süper Kupayı koy. Şurasına da UEFA Kupası'nı koy. Hadi bakalım ne yapacak Ali Koç merak ediyorum bakalım.
Olem
Oy, Zaha da gerçekten çok etkili bir oyuncu ama.
Yok ciddi söylüyorum abla yani.
Kerem'den golün asistini yapan isim Wilfred Zaha.
Şey, her an gol atabilecek bir oyuncu. Ama atamıyor.
Son maçlardaki skor hanesine katkı konusunda senesini sürdürdü.
Açın da bir taraflarınızla dalga geçin yavşaklar.
Abdülkerim.
He? Allah'ın tüy yolmuş kuşu. Sen kendi takımından dalga geç.
Abi beğeniyor mu Zaha'yı?
Siz ne durumdasınız lan?
Bak oyuncu yok galiba değil mi bizde?
Siz Galatasaray'ı eleştirecek durumda mısınız
Aynı kadro.
Ya Allah aşkına Zaha'yı burada beğenen var mı?
ya? Sizi reziller sizi ya.
Ceyhun abi Allah için.
Ben beğeniyorum.
Siz de
Neyini
Beğeniyorum abi.
utanmanız beğeniyor
beğeniyorsun abi ya?
Abi daha teknik adam.
tabii, sana ne ya? Sana ne Zaha'dan be? Ha, çekemiyorsunuz be. Var mı Zaha gibi bir futbolcu?
Lucas Torreira'dan Kazımcan'a pas.
Ben şimdi birazdan Zaha'nın videosunu paylaşacağım. Ali Cabbar olarak mı paylaşsam yoksa başka bir şey mi?
Osuruklar. Yürü hadi lan. Başlarım Ali Cabbar'ına da sana da çıktı ha. Ne kıskanç adamsınız be.
Abdülkerim.
Bak Ali Cabbar remix yapacağım, bekle.
Atan değişti. Pas isabetli değil bu kez.
Doğru.
Siyah.
Galatasaray şampiyon olunca remix yapacak size.
Ziya. Ziya'ya baskı var.
Remix ol diye.
Abdülkerim böyle iyi pas oldu.
Allah'ın kuşları. Siz
El var.
Ancak Yunus kontrol edemedi.
konuştukça Galatasaray şampiyon oluyor zaten.
Burada da sakatlıklar var, cezalar var. Afrika Uluslar Kupası'na gidenler var.
<laughs> Geçen seneden beri en sıkıldığım, en sıkıcı, buranın da en ruh halinin bozuk olduğu maç.
VAR kararı.
Evet şu anda burada da oyuncu değişikliği oldu. Sinem abla ön koltuğa, Volkan arkaya benim yanıma geldi.
Mertens oyundan çıkıyor.
Mümtaz Reis şu anda uyumak üzere.
Az önce Süleyman görüntüye geliyor.
Aa uyuyormuş.
Değişiklikler.
Hadi be Okan ya. Hadi be oğlum, uykumuzu getirdi ya. Değişiklik yap ya. Okan evladım.
Endombele yerde.
Sen bu Galatasaray'ın oynattığın maçtan memnunsan benim sana söyleyecek hiçbir sözüm yok.
Bir sarı üç sarı kaldı Bao. Vuruşu.
Çok tehlikeli dakikalar.
Sivasspor yükleniyor.
Daha demin de bu dakikalarda ağzımı açtığımda Galatasaray gol atmıştı.
Gelson Diniz taraftarları döndü.
Ya sus be uğursuz herif.
Daha çok destek.
Şu anda içimden gerçek anlamda Sivasspor'un gol atacağı geçti.
84. dakika Sivas'ta.
Bunu buradan belirtmek istedim. Mümtaz Reis.
Artık son bölümlere giriyor.
Bakalım.
İtirazlar var.
Ne eli be?
Penaltı!
Lan ne penaltısı ya?
Penaltı! Hiç düşünmedi.
Hayır abi, böyle penaltı olmaz ya.
Mümtaz Reis kalktı.
Lan eline mi çarptı?
Ne oldu, nereye gidiyor baba?
Ya böyle penaltı mı
Şampiyonluğun gittiği maç.
Müdahale sonrası
olur ya?
Şampiyonluğun gittiği maç.
itirazlar sonrasında karar penaltı.
Okan'a yazar, kusura bakma.
Bakalım izleyelim hemen.
Ceza sahası içinde.
Tehlikeli saatler dedim.
Ben içimden ne geçti ama?
El var.
Penaltı.
Kolla müdahale.
Penaltı, bravo.
İçimden ne geçti ama?
Penaltı ya.
Kerem ya.
İçimden penaltı dedim, gol dedim.
Lan nereden bildin?
Kerem bir gol attı, bir gol yedi.
Geliyor dedim. Mümtaz Reis balkon geldi.
Çok tehlikeli saatler dedim. Ama ben hissediyordum zaten, içim gıdık gıdık.
Balkon geldi.
Yani.
Okan Okanlığını yaptı gene. Sağ olsun. Galatasaray bu Okan'dan nereye gidecek ben merak ediyorum. Otursunlar düşünsünler. Daha da ağır konuşmak istemiyorum. Bu rezalet, bu rezalet. Okan'ın şu takımı çıkarması rezalet. Değiştirmemesi 5 kat rezalet. Hadi oradan.
Şu şarkıyı koyacağım.
İnanıyorum ya, bu maçı alacağız bak.
Ciddi mi diyorsun?
Yazın şuraya lan. Bu penaltı gol olsa bile alacağız şu maçı.
Ben de 2-1'de geçirdim.
Bu maç 1-1 biter ya. Yani bunun ötesi yok.
Ya git be! Git şimdi kalbini kırarım ha. Bok herif.
Hadi lan Muslera.
Gerizekalı.
Gol Fode Koita.
Bir daha yorum yapmayacağım ben ya.
Sivas'ta skor 1-1. Gol Koita.
Hadi şimdi çıkartın. Hadi.
Sivasspor 1, Galatasaray 1.
Hadi çıkartın.
Yemin ederim midem bulandı ha.
Ya Muslera adam zaten sağ ayak ya.
Köşeye gönderiyor Fode Koita.
Adam sağ atma ihtimali daha yüksek ya.
Okan evladım daha ağır konuşmak istemiyorum sana. Bak o kadar söyleyeyim. Sana daha ağır konuşmak istemiyorum. Bunun faturası Okan'adır, Okan'a.
Beraberlik
Ayıp ya, böyle şey olmaz ya.
İlk maçına çıkanlar arasına girdi.
Şu tablo rezillik tablosu.
Fode Koita oyundan çıkıyor.
Vallahi billahi rezillik tablosu ya.
Bir değişiklikte Sivasspor'da.
Ben yönetimin rahat olduğunu tahmin etmiyorum ya.
Hep diken üstünde geçiyor maçlar ya.
Bir değişiklikte Sivasspor'da.
Ben yönetimin rahat olduğunu tahmin etmiyorum ya.
Hep diken üstünde geçiyor maçlar ya.
Ben bunu yönetimin, başkanın rahat ettiğini tahmin etmiyorum arkadaş. O kadar.
Honduras oyuna girdi. Sivasspor'da dakika 90 durum 1-1. Arka arkaya değişiklik.
Sivas ondan 4 yer, öbüründen 5 yer gelir Galatasaray'a köpek gibi top oynar bak.
Ne köpek gibi oynamıyor. Biz oynamadık ki abi ya. Biz öyle
Gerson.
Helal olsun kardeşim ya.
oynadık mı?
Sen oynayacaksın, yeneceksin ya. Helal olsun.
Biz oynamadık ki.
Bu takım yanlış.
Sivasspor taraftarı
Kurgusu yanlış. Baştan söylüyorum. Yanlış.
son anlarda.
Ali Turap'ı yeni çıkartıyor daha ya. Ayıptır ya. Ali Turap böyle maçta oynatılır mı ya? Okan şöyle, Okan böyle. Göklere çıkarttınız ya. Hata yapıyor, yanlış yapıyor.
Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim aradan bıraktı şimdi.
Hadi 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 gol geliyor.
Baran hissetti. Galatasaray yükleniyor. Halil Dervişoğlu gönderdi.
Geliyoruz bak, gol gol.
Galatasaray geldi.
Geliyor gol.
Aa!
Son anda.
Atak devam ediyor.
Ya Halil Balil hikaye ya.
Galatasaray geldi.
Şut!
Gol.
Şaşal bir kez daha.
Ya bize gelince herkes Neuer kesiliyor.
Ben Ali Şaşal.
Vur.
Lan.
Ya baksana.
Lan!
Belanızı versin.
Allah kahretsin be!
Allah belasını versin ya.
Amına koydum.
Tutuldu.
Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur Mümtaz Reis. Yanar Galatasaray.
Şutta Eric Derben.
Zaha gelmiş, balon
Ali Şaşal.
Bak gayet açık söylüyorum.
çıkmış.
Ali Turap'ı böyle bir maçta 88 dakika sağ bekte tutan teknik direktörü orada tutmam ben.
Sivas Spor atmış, berabere Cabbar.
Bak gayet açık konuşuyorum. Yeminle söylüyorum orada tutmam o teknik direktörü ben orada. Bitti. Benim için bitmiştir Okan.
Yani yönetim için durabilir. Galatasaraylılar için de durabilir. Ama benim için Okan Buruk bu maçla beraber bitmiştir.
Oha!
Bu da ikinci bak.
Ya bu bak, bu çoktan sarı kartı, ikinci sarı kartı görüp kırmızı kartla atılması lazım.
Bu ne ya?
Hayvan gibi adam zaten.
Bu Zorbay Küçük var ya, manken. Bilerek Galatasaray maçlarına veriliyor. Vallahi billahi. Bu Zorbay Küçük'ün ben futbol bildiğine inanmıyorum. Bu Zorbay Küçük podyuma çıksın, mankenlik yapsın.
Yok ya.
Ya bilemem, futbolcularla Okan Buruk'un arasında mı bir şey var? Bilemiyorum da. Ya bir şeyler var takımda ya. Hissediyorum sanki ya.
Yerde kaldı an. Artı 6'dayız.
Yani şey
Değil abi, üzülme be.
Bak tabii. Okan şeye, hayır. Kerem'e sarı kart.
Aa! Kerem Aktürkoğlu kırmızı kart mı? Vallahi mı?
Vallahi kırmızı kart.
Penaltı kullanılırken önce bir sarı kart gelmişti.
Of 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 of. Şu an Galatasaray 10 kişi.
İkinci sarı bu pozisyonun ardından. Kırmızı
Sen hayatında gördüğün en kötü hakemsin dedi hakem ya. Ağzını okudum resmen.
Evet öyle söyledi.
Bu mu?
Aa!
Bu mu? Allah için Cengiz Han sen söyle, bu mu?
Vallahi bence bir şey yok.
Galatasaray sahada 10 kişi.
Ya ne diyorum?
Direkt mi kırmızı kart?
Zorbay Küçük.
İkinci sarıdan mı verdi?
Ya Zorbay Küçük hakem falan değil. Galatasaray'ın maçına bunu verilmemesi lazım Zorbay Küçük'ü. Ancak manken olur. O podyuma çıksın Zorbay Küçük.
Aa, aa. Kerem var ya fena sinirlendi ha.
Ya Zorbay
Dördüncü hakem Okan Buruk tutmaya çalışıyor şu an. Oo.
Hocası
Kendini kaybetti ha. Sinir. Oo. Vallahi kendini kaybetti ha. İlk gördüğüm pozisyona göre haklı bu arada. Yani hiçbir şey yok.
Ya Zorbay Küçük derhal düdüğü bıraksın.
Bir daha göstersin. Bir daha göstersin.
O ahlaksız Zorbay Küçük gitsin mankenlik yapsın. Derhal düdüğü bıraksın.
Ay orada yok ki bir şey.
Ya Galatasaray düşmanı kardeşim bunlar. Bu Zorbay Küçük kaç tane maçını yedi Galatasaray'ın ya? Bu adamın çoktan kırmızı kart görmesi lazım zaten. Şu. Şunu için küfür edeceğim, ağzımdan küfür çıkacak. Ben zor tutuyorum kendimi. O ahlaksız herif. Rezil herif.
Siz var ya adam değilsiniz ha. Harbi diyorum adam değilsiniz.
İşte pozisyon.
Ya çekil ya. Kırdırma kilit telefonunu telefonuna. Sıçarım kilit telefonuna. Bak.
Evet şu anda Sivasspor 1 puan aldı. Mümtaz Reis kalktı.
Maçın sonucu.
1-1 dedim.
Ben de dedim aşağı inerken kaçıncı dakika dedim 80 dedim. Çok tehlikeli
Ya oğlum git ya yürü. Yürü şimdi ağzımdan kötü kelime çıkacak. Şimdi patlatacağım bir tane Allah Allah.
Keşke 1-1 demeseydim. Harbi keşke 1-1 demeseydi.
Delirtme adamı ya.
Futbol bu. Kazanmak da var, kaybetmek de.
Hayır, ben kabul etmiyorum futbol buyu. Futbol lafını kabul etmiyorum. Bu futbol kazanmak da var, kaybetmek de var. Lafını kabul etmiyorum. Kusura bakmayacak, böyle değil. Sen yanlış kadro çıkaracaksın oraya.
Arkanda ne yazıyor senin?
Ali Turap'ı sağ kanat, sağ bekte tutacaksın 88-90 dakika. Ondan sonra yenileceksin.
Neredeydi o? Bugün oynamadı galiba.
Meksika'da.
Sakat.
Okan Buruk yendirdi bu takımı bugün.
Meksika'da şey yapıyor.
Bu takımın yenilmesinin tek sebebi Okan Buruk'tur. Bitti o kadar.
Baba, Icardi niye yoktu bugün ya?
Ya boş ver.
Meksika'ya gitti diyorlar.
Daha konuşulacak çok şey var da.
En son Defacto reklamında gördüm.
Ya çok konuşulacak. O Icardi'yi de eleştiriyorum bak söyleyeyim.
Bir de yüzük reklamı var.
Ben Icardi'yi de eleştiriyorum. Ben Icardi'yi hemen gönderirim. Bak açığını söyleyeyim.
Yok canım, o kadar değil. Baba şu anda Türkiye'nin en iyi santraforu.
Vallahi billahi gönderirim. Ya bana göre değil.
Bence öyle.
O, kime göre? Bana göre değil.
Arkadaşlar yorumlarda Icardi'yi yalnız bırakmayalım. Icardi Türkiye'nin en iyi santraforudur.
Bak. Ben öyle adamları bir dakika tutmam Galatasaray'da. Hemen gönderirim.
Şu anda Mümtaz Reis evet. Çığırından çıkmış durumda.
Biz Drogba gibi adamları görmüşüz. Kimleri görmüşüz?
Ya baba Icardi'nin yanına Drogba kim ya?
Bunlar abi o oynayacak.
Allah aşkına ya, Icardi varken.
Oynayacak. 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 Icardi'yi de sevmiyorum açık bundan sonra.
Evet şu anda yorumlarda şampiyon Fenerbahçe yorumlarını görüyorum.
Canım sıkkın ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Beren de tak abi.
Cengiz Han, şampiyon Fenerbahçe'yi görüyorsun.
Yok daha erken, daha erken.
Beşiktaş görüyor musun? Sen gülerken azıcık
Daha erken bu arada, bir yerlerden sıyrılıp gelebiliriz.
Evet, ümidimizi kaybetmeyelim. Daha önümüzde çok maç var.
ya azıcık Beşiktaş da yazsınlar. Bak sen çok alay ediyorsun. O kadar da değil yani.
Sivas'a bak sen ne kadar sevindin.
Dur daha erken.
Morali bozulmuş Sinem. Sinem ablamın morali bozulmuş. Üstüne gitmeyin arkadaşlar.
Yo yo.